Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bildiğiniz gibi canavar yumurtaları abi ayın 20'sinde oyundan kaldırılıyor. Ben de canavar yumurtaları oyundan kaldırılmadan önce çok çılgın bir şey yapmak istedim. Ve 1 milyon elmasa sahip bir hesapta yumurta açılımı yapacağız ve bakalım günün sonunda hesabımız ne kadar gelişecek. Bugün abi bu videoda bunu göreceğiz. Bu tarzda videoların da devamı için mutlaka videomuza sizlerden en az 2000 like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra videoya hemen geçelim. Ve tabi videoyu da geçmeden önce arkadaşlar dükkanın da en sağından içerik ve destek bölümünden ustayı destekleyerek yaparsanız gerçekten çok sevinirim ve sadece burada ustayı destekleyerek de yapmış olduğum çekilişlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan destekleyenler kalbimi yollayaraktan hemen abi son kez artık şu canavar yumurtalarını açmaya başlayalım. Evet, 1 milyon elmasa sahip hesabımız ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar şu an önümüzde. Ve bu hesapta şu an arkadaşlar 42 tane karakterimiz bulunmakta. Ve katalog kısmından da göreceğiniz üzere hesapta henüz hiçbir kostümde yok arkadaşlar. Bakalım günün sonunda bu 1 milyon elmaslı hesaba kaç kostüm çıkartabileceğiz ve hesabın vaziyeti en sonrasında ne olacak abi ben de çok merakla bekliyorum. Tabii ki de arkadaşlar 1 milyon elması tamamıyla da yumurta açamayız abi. Bunun da nedeni bu özel teklifte de görüyorsunuz abi 12 tane canavar yumurtası 129 elmas yapıyor. Yani yaklaşık 150 elmas derseniz buna %45'te indirim var. Buna da %50 indirim desek yani 12 yumurtanın 300 elmas olduğunu göreceksiniz. 300'ü de 12'ye bölerseniz 25 yapar. Yani tek bir yumurta 25 elmasa tekabül ediyor arkadaşlar. Aşağı yukarı 1 milyon elmasla totalde 40.000 tane yumurta açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak 40.000 tane yumurtayı açarsam bu video arkadaşlar muhtemelen bir 8-10 saat aralığında olur. Muhtemelen benim tablette yanar abi. O yüzden arkadaşlar bugün bu yumurtalardan dediğim gibi 40.000 tane açamayacağımıza göre ben de abi şu teklif var bildiğiniz gibi arkadaşlar, canavar yumurtalarını açabileceğimiz yaklaşık 200-250 tane canavar yumurtası açabileceğimiz bu oyuna gelmiş en pahalı teklif var. Bu teklif üzerinden abi ben bu canavar yumurtalarının hepsini açacağım arkadaşlar. Onu söyleyerekten videomuza artık bir başlayalım. Dediğim gibi hepsini açmaya kalkarsak ve bakın bu teklifle ilk önce bir 100 krediyi aldık ve Jackie'yi çıkarttık bile arkadaşlar. Gozel hocam gozel. Yani dediğim gibi arkadaşlar 40.000 tane canavar yumurtasını açmamız mümkünat dahilinde değil. O yüzden de burada arkadaşlar bu şekilde 1 milyon elması bu özel teklifi alarak kullanacağım. Ve 79 elmasla ilk etaba başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Canavar yumurtaları da gidiyor arkadaşlar. Siz canavar yumurtalarının gitmesine üzülen tarafta mısınız yoksa sevinen tarafta mısınız? Bazıları bu mutasyonlardan da dolayı gitmesini çok istiyordu. Bazıları da gitmesini hiç istemiyor. Siz hangi taraftasınız arkadaşlar? Bunu yorumlara yazabilirsiniz efendim. Ve destansan da 100 mücevher çıkarttık. Onu söyleyeyim. Ben açıkçası mutasyonları hiç beğenmedim arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Oyunu çok bozduğunu düşünüyorum ve mutasyonlu modlardan mümkün olduğunca uzaklaşıyordum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani mutasyonlu bir mod varsa ben diğer modda oynuyordum. O yüzden çok sevdiğim söylenemez mutasyonları. Destansı geldi ve yine bir mutasyon geliyor. Yani mutasyon haricinde tabii bir şeyler atması lazım. Efsaneye bakalım kaç tane çıkartacağım bu özel teklifle. Günün sonunda arkadaşlar bu özel teklifteki tüm yumurtaları açacağız abi bakalım. Totalde de kaç tane kostüm çıkartabileceğiz veya kaç mücevher toplayacağız, kaç altın toplayacağız, kaç karakter çıkartacağız. Bunların hepsine bakacağız. Çünkü abi yarın yumurtalar oyundan kaldırılıyor. Ben de yumurtalar gitmeden dedim böyle çılgın bir içerik yapalım. 1 milyonlu hesabımızda efendim dedim ve yaptım. Umarım da iyi yapmışımdır arkadaşlar. Videoya like atarsınız bu tarzda videoların da devamı için. Efendim hala atmadıysanız tabii buradan seslenelim. Tabii ki de altta da gözüktüğü üzere dükkandan da Harcamalarınızı yapmadan önce ustayı destek veriden yaparsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Ama ve lakin şu an açıkçası çıkan şeyler beni pek sevindirmiyor. Yani ben anlamadım. 6 yumurtayı ne çabuk açıyorum onu da anlamış değilim. Anlamadım hocam. 12 tane yumurta açalım. Abi biz 12 tane yumurta açıyor muyuz gerçekten? Bir sayacağım. 1, 2, niye böyle çok kolay? 3 ve gizemli. Aha valla baz çıkarttık ama kaju baz çıkarttık arkadaşlar. Güzel, tamam. Galiba açıyoruz ya, tamam. Teklifte sıkıntı yok. Doğru doğru. Güzel güzel açıyoruz arkadaşlar. Bir an çok hızlı geçti. Yani açıyor muyum açmıyor muyum şüphelendim kendimden ama açıyormuşuz <laughs> arkadaşlar. Sıkıntı yok. Güzel. Hocam mük. Ve hani canavar yumurtalarının kalmasını isterdim açıkçası. Yani canavar yumurtaları kalıp mutasyonlar gidebilir. Aslında öyle bir şey yapabilirler ama canavar yumurtaları da gidecek arkadaşlar. Yani hepsi birlikte bir bütün olarak Godzilla'ya özel gelmişti bildiğiniz gibi. Ha güzel. Profil simgesi çıkarttık. Hepsi gidecek arkadaşlar. Bir tık üzücü yumurtaların kalkması, bir tık üzücü ve yer çekimi ustası Janet çıkarttık. Yani 200 mücevher daha geldi. Bir destansı efsaneyi bugün bakalım kaç tane yakalayacak. Yakalayacağız bu özel teklif sayesinde bir profil simgesi daha çıkarttık. Güzel şeyler çıktı aslında bakıldığında. Bir 12 yumurta paketini daha açalım abi. Çok hızlısından serisinden devam edelim bakalım. Bu özel teklif arkadaşlar bu arada Brawl Stars tarihine gelmiş en pahalı özel teklif olma ünvanına sahip. En pahalı özel tekliflerden biri yani. Bir ara hesaplamıştım. Yanlış da hesaplamış olabilirim. Yaklaşık böyle 2000 taştan bile fazla yapıyor. 2400 taş mı yapıyor? 2200 taş mı yapıyor ne? Yani 2200 elmasa falan açılabilecek bir teklif. Ve efsanevi çıkartıyoruz. Hiç durmadan efsanevi patlattım ve Godzilla bazı da çıkarttım. Hocam donma, sakin ol. Bak Godzilla bazı çıkarttım. Mük oldu. Efsaneviden direkt çat diye buldum. Yani yaklaşık arkadaşlar ben bir hesap yaptım bu arada. Aynı yumurtaların nasıl tek başına kaç elmas olduğunu hesapladığım gibi. 1 milyon elmasla tamamen yumurta açsam kaç saat sürer denim bir hesabını yaptım ve yaklaşık arkadaşlar 8,5-9 saat sürüyor bu arada. Bu ne lan? Oo niye böyle büyük çıktı? Bu neymiş lan? Allah Allah bak. Bunu ilk defa görüyorum. Bu da özel teklif özel herhalde. Neyse. Yaklaşık arkadaşlar 8,5-9 saat sürüyor. Yani o videoyu herhalde hani yayınlaması ayrı dert olur. Onu edit yapması ayrı dert olur. Onu izleyen de çıkar mı 8,5-9 saat boyunca bir yumurta açılımını? Ay efsane evet. O yüzden böyle en mantıklı olan arkadaşlar 1 milyon elmaslı hesapta bu özel teklifi açmak istedim ve bir efsanevi daha patlattık. Buradan da Godzilla bazı çıkarttık arkadaşlar. Valla yani günün anlam ve önemini belirtmek için arkadaşlar şunu söyleyeyim. Canavar yumurtaları oyunda kalsa, mutasyonlar gitse benim için çok mükemmel olur. Bu fikirle aynı fikirdeyseniz yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle bir fikirdeyim açıkçası. Kalıcı bir şekilde kalmalı oyunda diye düşünüyorum yumurtalar çünkü güzel. Yani içinden mutasyon çıkartmasın mesela. Mutasyon yerine içinden aksesuar ve yıldız gücüne odaklanabilir mesela yumurtalar. Bence. Bence öyle olabilir. Ya da şu gizemli arkadaşlar eşyaları uzun zamandır getirmiyorlar ya. Böyle bir güncellemede tüm karakterlerin gizemli eşyasını getirsinler ve o gizemli eşyaları biz sadece yumurtaların içinden alalım mesela. Bu da bir fikir Supercell, eğer videoyu izliyorlarsa Supercell'den birileri. Yani o gizemli eşyaları önümüzdeki Brawl Talk'ta tamamen hepsini bütün karakterler için oyuna getirip 80'de 80 yapıp o gizemli eşyaları O gizemli eşyalar da sadece yumurtalardan çıkabilir. Yumurtalar kalıcı olabilir dedim ve efsanevi günün 3. efsanevisinden 3. Godzilla Bas kostümünü de çıkarttım. O Hanzi demek istiyorum. Gerçekten inanılmaz hocam. Gerçekten biz bu işi yapıyoruz. Bir gizemli daha patlattım buradan da 200 mücevher. Mük. Mük, devam edelim efendim. Bir mutasyon daha geldi hocam. Yani yapacak bir şey yok. Mutasyonlardan sıkıldım gerçekten ya. Hızlı aç. Süper ender. Altın güzel bak. Altın da Sibuple. Evet, bir 149 elmas daha vererekten bu yumurta paketini de bir açalım. Oğlum oturdum bu arada bu video için. Bir yumurta kaç taşa yani elmasa tekabül ediyor buna baktım. Bu arada oyuncu rozeti de geldi. Ve bir yumurta arkadaşlar yaklaşık böyle takribi tabi 25 elmas değerinde oluyor. 1 milyonda dediğim gibi 25'e bölerseniz totalde 1 milyon elmasla 40 bine yakın arkadaşlar veya 40 binden fazla bilmiyorum yani tam. Yani canavar yumurtası açabiliyorsunuz abi. Ama dediğim gibi keşke açabilsek bu videoda ama çok uzardı arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bu özel teklif alması en mantıklı olan şeydi. Ve oyundaki de gelmiş geçmiş en pahalı özel tekliflerin başında geliyor. Ve tamamen yumurtalarla alakalı bir özel teklif olduğu için dedim 1 milyonluk hesapta bu özel teklifi alayım bakalım hesap ne kadar gelişecek. Hesabın zaten ilk halini gösterdim. Kostüm mostüm yoktu. Altın 600 vardı. Elmas zaten çıkmıyor. Elmasımız zaten 1 milyondu. Ve arkadaşlar karakterlerde de 41 tane karakterimiz vardı. Bakalım günün sonunda ne öğreneceğiz bu özel teklifte, onu da göreceğiz tabi. Ve evet, günün sonunda tabii ki de bu özel teklifle aldığımız bir diğer kostümümüz olan ücretsiz Super Ranger Bro'da aldık arkadaşlar. Güzel, yanında verilenleri de gördünüz. Hemen yumurtaları açmaya devam edelim hocam. Bu teklifle beraber neler verecek bakalım, hesabımız ne kadar maxlanacak. Tabi sıfırda mücevherimiz vardı bu arada. Mücevher de nasıl olacak? Onu da göreceğiz. Bütün şeyleri çıkartabiliyor muyuz onu da göreceğiz ve aslında bu videoyu siz izlediğinizde hala pazar günü izleyeceksiniz. Yani hala bu teklif almayanlar için oyunda duracak arkadaşlar. Bu teklif alınması mantıklı bir teklif mi aslında, bunu da görmüş olacaksınız bu video sonrasında ve eğer ki son bir kez hani ben bütün bu teklifi almak istiyorum, yumurtalarda madem gidiyor bu hakkımı yumurtalar alarak kullanmak istiyorum diyenler varsa da, kafasında soru işareti olan varsa da hani alsam ne kadar hesabım gelişir, onlara da bir cevap olur arkadaşlar bu video ve eğer ki bu teklifi alırsanız hesabınız ne kadar gelişir, almalı mısınız almamalısınız bunu da görürsünüz abi. Ve dilerseniz alabilirsiniz. Tabii ben almayacağım. Çok pahalı bir teklif. Kalan tekliflerimizde karakter çıkartma olasılığımız da var. Ha bak 1000 mücevherde sonunda veriyor. Kostümleri çıkarttığımız için bayağı iyi. Devam. Hocam devam ettim. Mücevherler falanlar filanlar. Evet, yine bir oyuncu simgesi geldi arkadaşlar. Güzel, altın geliyor. Ve burası da bitti abi. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Araları kesiyorum, haberiniz olsun. Ama şu an artık mutasyonları bitirdiğimiz için full kredi atıyor. Ya bundan sonrasında karakter de çıkartabileceğiz. Daha bir sürü yumurtamız var açılmamış. Ya bu şeyle arkadaşlar 200 mü 250 mi ne yumurta açılabiliyor abi. Bu özel teklifle beraber. Zaten elmas çok arkadaşlar. 1 milyon elması var hocam hesabım. Bu arada bu 1 milyon elmaslık hesapta arkadaşlar başka neler yapmamı istersiniz? Kalan elmasla abi bunu da yorumlara yazın ki bir sonraki videoda 1 milyon elmaslı hesapla başka bir içerik daha yapalım arkadaşlar. Yapmamızı istediğiniz bir şey varsa yapmamı istediğiniz.
Bunu yorumlara mutlaka yazın diyelim ve ben yumurtaları açmaya devam edeyim hızlı bir şekilde. Ve gizemli yanıyor arkadaşlar. Efsaneviye döndü. Efsanevi dönsün ve Super Ranger Brown hangi rengi geldi? Morumsu rengi geldi arkadaşlar. Morcivert rengi geldi. Ve onu da açtık hocam. Güzel, devam edelim. Bundan sonrasında arkadaşlar mücevher atıyor, güç puan atıyor, altın atıyor ve tahmin edebileceğiniz gibi özellikle destansı yazarsa kredi atıyor abi. Bak şu an destansı yazdı ve kredi atacak. Gördüğünüz gibi 100 kredi. En azından Griff'i açmak istiyorum. Bir tane karakter açtık zaten videonun başında. Bir karakter daha açabiliriz. Destansı karakterimiz Griff'i. Bakalım neler olacak hocam. Bu arada her şeyden kredi atmaya başladı lan, ne oluyor? Lan ne oluyor? Destansı yine 100 kredi hocam. Aa hayır. Oyuncu simgesi geldi. Oo. Oha, Brawl Stars'ın kendi oyuncu simgesi geldi. Bayağı iyi bir şey bu arada. Güzel, devam edelim. Gizemli ve gizemliden ne geldi hocam? Yine bir kostüm çıkarttık arkadaşlar. Gerilla Squeak'i çıkarttık. O yüzden güzel bir kostüm bu da. Devam edelim. Evet, artık arkadaşlar son 12 yumurtamıza geldik. Son 12 canavar yumurtası. Özleyeceğim ya arkadaşlar. Yani eskiden biliyorsunuz Star hediyeleri, kutular falan böyle dokununca açılıyordu ama burada bildiğiniz gibi artık böyle parmağınızı sürükleyerek açabiliyorsunuz. Valla özleyeceğim ve karakter de çıkarttık bu arada, o da gelsin. O da gelsin hocam, güzel. Harbiden özleyeceğim bu yumurtaların açılma mekaniğini. Gerçekten çok sevmiştim. Böyle sağdan soldan, üstten alttan, çaprazlama, bombeleme, her türlü açabiliyordunuz arkadaşlar. Şöyle ilginç bir oyuna bir soluk getirmişti aslında bakıldığında canavar yumurtaları. Vallahi ben özleyecek taraftayım yumurtaları. Siz özleyecek tarafta mısınız? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Yoksa abi iyi ki gitti sevmiyordum demezsiniz diye düşünüyorum ama varsa böyle bir şey diyen bunu da yorumlara yazabilir ama ben özleyeceğim kesinlikle. Özellikle bu açılma mekaniğini çok özleyeceğim ama böyle istediğimiz gibi açabiliyoruz ya, çok tatlı bir şey. Yani dokunmaya gerek yok, anladın mı? Bak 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 bak, işte böyle, işte böyle bak 200 mücevher, hadi bir efsanevi ver be. Ayıpsın, ver bir efsanevi oradan. 100 mücevher daha geldi, hop. Oğlum ne oldu lan öyle? İlginç bir şey yaptım arkadaşlar farkındaysanız. Olsun ama olsun olsun olsun. Artık benim de jübile yapma zamanım. Son yumurta efsanevi jübile. Jübile ve jübile ve bak Türkçesini unuttum ama jübile belki de yumurtamızda arkadaşlar. Jübile canavar yumurtasında da efsanevi çıkartıyoruz ve artık yumurtalar oyundan gidiyor. Yumurtaları da ancak böyle güzel bir veda yakışırdı diyorum ve son yumurtamı efsanevi canavar yumurtası oldu gerçekten. Yumurtalar da bana güzel bir veda yaptı diyebilirim. Super Ranger Brock sarıyı da çıkarttık ve yanına da verdiklerini görüyorsunuz ve harbiden de öyleymiş arkadaşlar. Harbiden de son canavar yumurtasını bu şekilde efsanevi canavar yumurtası açarak kapattım. Gerçekten benim için de yumurtaların ayrı bir yeri vardı. Şu an onların da benim için ayrı bir yeri olduğunu anladım. Son canavar yumurtasına efsanevi verdi yani bana. Beni de seviyorlar demek ki hocam. Buradan da 10.000 mücevherimizi aldık arkadaşlar. Ve günün sonunda arkadaşlar elmasım çok da düşmedi. 2100 elmasım falan düştü gördüğünüz gibi. Ya da 2200 mü artık öyle bir şey. Ay, o kadar çok fazla ki arkadaşlar üstteki matematiğim yetmiyor yani. 3300 altınımız olmuş arkadaşlar. 600 altınımız vardı yanlış hatırlamıyorsam ve 13.650'de mücevherimiz olmuş gördüğünüz üzere.
Onun haricinde 41 karakterimiz vardı. 3 karakter ekstradan çıkartmışız ve 44 karakterimiz olmuş. Onun haricinde 0 güç puanımız vardı. 1850 güç puanımız olmuş ve kataloğa bir gidelim. Kataloğa geldiğimde arkadaşlar bakalım 2 tane ender kostüm çıkartmışız. Bir tane süper ender çıkartmışız. 3 tane destansı kostüm çıkartmışız. Hiç efsanevi kostüm çıkartamadık. Bak o Robo Mike'ı çıkartmak isterdim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane de hiper şarj kostümü çıkartmışız abi günün sonunda. Bu arada bu hiper şarj kostümleriyle alakalı herkes 799 elmas olacağını zannediyor. Ancak bu hiper şarj kostümleri sadece 399 elmas olacak arkadaşlar. Bu bilgiyi de vereyim ve yumurta açma jübilemi de arkadaşlar bu videoyla sonlandırmış olayım. 1 milyon elmasla hesapta yumurta açılımında yaptık ve arkadaşlar son jübile yumurtamızdan da efsanevi canavar yumurtası çıktı. Onun içinden de kostüm çıkarttık. 3 tane Godzilla bas kostümünün 3'ünü de çıkarttık ve gerçekten güzel bir jübile videosu oldu. Buradan yumurtaları da veda diyoruz arkadaşlar. Özleyenleriniz yorumlara özleyeceğiz diye yazmayı unutmasınlar. Ben özleyecek taraftayım dediğim gibi. Seviyordum canavar yumurtalarını. Böyle bir videoda yakışır diye düşündüğüm için çekmek istedim. Orada keyif almışsınızdır. Bence keyifli de bir video oldu. Başka da bu tarzda bölümlerin devamı için de arkadaşlar videoya en az 2000 like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.